Herkese selamlar arkadaşlar. Harley oynuyorum. Sıralı girdik. Şu an otuz üç yıldızım. Mid ve Dolaş'la beraber girdim. Onlara da buradan selam söyleyeyim. Şöyle bir teşekkürlerimi atayım. Abi yine büyüye vuruyor ki bu. Ne yapacağız? Şunu düzeltmeleri lazım. Kim bozduysa gerçekten çok can sıkıcı. Heh. Şunu bir alayım. Karşıya bakacağım. O Selena görüş bırakmış. Nolan da gelmiş. Şimdi şu Nolan'a çaldırmayalım şunu da. Onların X P'si geldi. Lan adamın skillini atladım ha. Tamam oradan çıkalım artık, yapacak bir şey yok, alamadık. Aa, Leslie olduğu için on canım artıyor. Ama yapma bak, çok geri düştük ya. Hepsi midde, kimse kesemedik. Şunu keselim. Şimdi kaplumbağa aşağıda olduğu için aşağı oynayacağım azıcık. Şu da bitsin artık. Güzel. Akıllı asa alalım. Harley'in vazgeçilmez itemi. dört olunca geleceğim oraya. Bunu alınca dört olacağım. dört değildim, üzgünüm ya. Vuracağım çünkü can çalıyor. O yüzden vurmaya devam ettim. Ulti atıp kaçmadım. Nolan üstte. Çok iyi. İyi, sadece bizden dolaş düştü ama adamlar farkına vardı kaplumbağaya girdiğimizin ya. Gelmesin Kadita. Pençemi de attım. Sıkıntıya düşmeyelim de. Ya abi Nolan da benim mavimi almış o arada ya. Neyse biz A D C'yi oynayalım. Mid'de güzel T F oluyor. Keşke orada olsaydım. Ölür mü? Vur ona. Vur. Ne olur vur. Abi o kadar çok kalkanı var ki adamın. otuz canla kaçtı ya. Neyse tamam, en azından şey olacak. Ee, Leslie birazcık altın falan alsa iyidir. Öne geçsin. Güzelsin şu. Şu ultim bekleme süresinde olduğunu söyleyeyim de. Geri kaçalım oradan. Kadita burada. Ah be, görüşümü verdi.
Tamam, kaçacağız. Pasifi var çünkü. Böyle Harley de hiç gitmedi aslında buraya. Tamam, bunu da aldık. Ama Harley benim oynamayı sevdiğim en, en çok sevdiğim ormanlardan biri. Fanny falan da banlandı. Ben de Harley alayım dedim. Normalde genelde Fanny alırım orman kalınca. Ama size de bir değişiklik oldu. İşte Harley oynuyorum. Çu çok iyisin be. Yuzong'u deşiyor orada. Ben de mavi alıp geleceğim aşağı. Ay, yukarı pardon. Aslında pençemi atmasam daha iyi. Pençeyi rakibe atarım. Şurada Kadita var. otuz saniye de gelmiyor ki ultim. Ne yapacağız şimdi? Sürekli şey pasifi var adamın. Şimdi Nolan gelmeden alabilir miyim acaba? Nolan bitti. Çok iyi be, beleş kill aldık. Şimdi Kadita şurada bir yerdeydi. Atlamasın üstümüze. Bir de Selena var işin kötüsü. Hem görüş veriyorlar hem Kadita var. Valla bir yere, bir yere pustuğu an ölürüm. Çok iyi. Selena'yı kestik buradan. Adamlara hani tepki fırsatı vermeden kesiyorsun ya. Harley'de onu çok seviyorum ya. Ve beklemiyor. Bir anda tek atıyorsun. Taşını kullandı. Pasifi de gitti. Bitsin. Vur ona. Ultim yok ki. Vur vur, çok iyisin be. Şöyle atayım. Ultime dört saniye olduğunu. Seni de keselim şuradan. Hop. Güzel gidiyoruz ha. Şimdi buradan Nolan çıkar. Anne. Ah ah. Nolan ne durumda? sıfır sıfır bir hiç düşmemiş. Aa, yüz on geldi. Ama ben mavimi almak istiyorum. Ultim yok zaten orada. Ultim gelince geleceğim. Kestiniz mi? Kestiniz zaten. Çok iyi be. Şu oynuyor. Şurayı açsak mı? Selena bir yerden stun atabilir. Tamam. Ölmeyelim de. Hiç vuramamışım ki adamı. Büyü direnci mi var onda? Büyü direnci ayakkabısı var ama ayakkabı o kadar etki ediyor mu ya?
Kaplumbağaya kadar döner zaten pençem. Tamam, şimdi ne alacağız? Adalet kılıcı mı? Alalım. Güzelsin. Aslında Nolan üstteyken kaplumbağaya girebilirdim de. Ona birazcık vurursanız ölür. Güzel. Harley'de direkt kill almaya oynamayın. Böyle e, takımınızı da destekleyebilirsiniz. Direkt ulti atarsanız. Çünkü rakibin, yani takım arkadaşlarınızın vurduğu da sayılıyor olması lazım üstüne. Tam emin değilim de. Öyle bir şey yani. Ve orman oynamak istiyorsanız ve çok beceremiyorsanız Harley alın derim. Çünkü Harley çok rahat herkesin oynayabileceği bir kahraman. Sadece giriş çıkışlara dikkat etmeniz lazım. Çok iyi be. Orada Senna stun attı ya, onu gördüm. Senna stun attığı için orasının boş olduğunu gördüler. Orası boş olunca da Kadita rahatça girdi. Kimse yok diye. Ben de kestim. Yetkililer bir kişi duyuyorsa ne olur şu küçüğe vurma şeyini geri getirin ya. Küçüğü hedef alamıyoruz. Senna görüş bırakmış ki ya. Baxia ile oynayalım bakalım. Nolan orada. Hop. Ah be, tutmasın diye şey yaptım. Ama Baxia'mız var zaten. Yu Zhong'a gidelim. Güzel. Red'i alacağım buradan hemen. Adalet kılıcı da bitti. Ver bakalım kutsal kristali. Aslında Job alsak direkt tek atar mıyız? Gerçi Job'a gerek yok ya. Job olmadan kesiyoruz. Şunu keselim artık. Oh be. Şunun eline koluna sağlık valla. Telefonu çalmış, o yüzden ilk pick aldı. Ama pişman etmedi yani. Lord'u alsak çok çabuk bitecek ya. Birazcık uzamasını istiyorum. Mavisini alalım. Nolan'ı işlevsiz bırakalım. Gerçekten mavisi yokken çok az skill atabiliyor. Geçen oynadım. Evet, şarjda laptopu açınca böyle bağırıyor. Bir uygulama indirdim. Onun yüzünden böyle oldu.
Hadi bakalım. Şöyle birine aşırı iyi tek atmak istiyorum ya. Güzel yılanladılar da olmadı. Selena çıkar mı bir yerden? Hazırlıklıydım canım. Ben de yılan bir oyuncuyum. <laughs> Öldün çık. Ya valla geri dönmüştüm. <laughs> Gerçekten geri dönmüştüm ya. Lord öncesi satmam çok kötü oldu. Selena'yı çıkartmamın hiçbir önemi yok. Ama Lord gelirken Selena'ları olmayacak. Belki bir işe yarar ya. Bilmiyorum. Ama oyun bitmesin zaten. on dakika atmak istemiyorum. Daha uzun atalım. Siz de öyle seviyorsunuz zaten. Şu valla eline koluna sağlık da biz M V P'yi kaçırdık öldük diye. Hop. Kutsal kristal de bitti artık. Ama bitirmeyin oyunu, durun. Dur birine tek atayım da öyle geleyim. Şöyle bizimkini kurtaralım. Denedik be. Olmadı ama. Olsun olsun, M V P'yi biz koruyalım da diğerleri de ölsün birazcık. Jop'u alacağız en son. Hadi ultisiz keseyim. <laughs> Base'de kestim. Sana yılan olduğumu söylemiştim daha önceden. Niye anlamıyorsun? İki kere ölmek çok kötü oldu. Bizimkiler de bitirmeyin mi diye geri çekil. Lan lan Res Lesley niye itemlerini sattın? Oyun bitmedi ki. Hah, geri alıyor. <laughs> Şimdi Lord'a gidelim bence. Nolan da yukarıda.
Şunu vurması lazım ya. Ama şu birini teklemek için bekliyor. Güzel. Burada biri var mıdır? Ben mavi almak istiyorum. İki kişi orada. Aha, bir tek Selena var. O base'e gidene kadar öldü zaten. Selsik Hanabi. Hanabi e, kostümünü sat diyor. Hanabi'nin kostümü iyi bir kostüm müydü? Bilmiyorum, fark etmedim. Şöyle Nolan'dan tek yemeyelim. Hadi bakalım. Güzel. Güzel. Efsanevi M V P'de olduk. Güzel, şöyle beğenelim herkese. yüzde yirmi sekiz hasar vurmuşum. on üçte tanklama. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben bunu niye hep en son söylüyorum ki? Görüşmek üzere. Bay bay.